Daha önce Süper Lig'de üç senelik, beş senelik bir projenin hayata geçtiğini ben hiç görmedim. Bunu denemenin de bir takımın başına Fatih Hoca olsa bile biraz çılgınlık olduğunu düşünenlerdenim. Fatih Hoca'nın bu sene aldığı sonuçlar, oyuncu performanslarının genelinin düşmesi ve Galatasaray'ın Türkiye Kupası'ndan da elenmesi hocanın sonunu hazırladı. Bana göre gitmesi sürpriz değil. Hatta Galatasaray yönetimi için doğru karar bile diyebilirim.
Öncelikle Galatasaray camiasına ve Fatih Hocamıza hayırlı olsun. Bazen ayrılıklar kaçınılmazdır. Olurlar. Bu ne kişinin değerini düşürür ne de Galatasaray'ın geleceğiyle ilgili bir sıkıntı yaratır. İnşallah Fatih Terim de belli bir sakinleşmeden sonra Türk futboluna iyi hizmet eder. Yalnız gördüğüm bence sezon sonunda ayrılması gerekiyordu. Bu kararı almadığı için Burak Elmas almak zorunda kaldı. Ben doğru mu yanlıştan çok gerekliydi şeklinde söylüyorum. Yani gereken oydu ee, ve o gereken kararı Burak Elmas'ın aldığı düşüncesindeyim.
Bence Fatih Terim'le yolların ayrılması yönetim açısından doğru karardı. Galatasaray lider Trabzonspor'un yirmi iki puan gerisinde ligde çok büyük bir başarısızlık var. Her ne kadar UEFA Avrupa Ligi'nde grubundan lider çıksa da Galatasaray iki kulvar arasındaki bu e, farklılık, bu dengesizlik aynı zamanda bir e, istikrar sorunsalını da e, göz önüne çıkarıyor, beraberinde getiriyor. Dolayısıyla hem e, bir sonraki UEFA Avrupa Ligi maçının Mart ayında oynanacak olması, yeni gelecek hocanın bir zamanı olması hem de yeni sezonun planlamasının belki de bu sezonun ortasında başlaması, tıpkı Trabzonspor'un geçen sezon yapılanmaya devre arasında başladığı gibi Galatasaray için daha evla ve daha iyi bir durumu oluşturabilir. Ben kararın doğru olduğunu düşünüyorum.
Yanlış. Çünkü yirmi maçta Galatasaray yirmi yedi puanla on ikinci sıradaysa ve Galatasaray'ı bugüne bu sıkıntılı duruma Fatih Terim getirmişse karşılığında bunu kurtaracak adam da şu anda ve sadece Fatih Terim'dir. Yönetim almış olduğu bu kararla aslında bir erken seçim kararı aldı.
Galatasaray ve Fatih Terim bir projeye başlamıştı aslında ve bu proje için Fatih Terim hem e, sezon başında hem daha e, çok yeni bir tarihte bir süre istemişti futbol severlerden, camiasından. Açıkçası Galatasaray e, hem ara transfer döneminde kadrosunu takviye etmeyi planlıyordu hem de e, böyle bir geçiş sezonunda bazı kayıpları e, göz önünde bulunduruyordu. Fatih Terim gibi bir markaya bile böyle bir geçiş döneminde e, sabır gösterilememesi, ki durum oraya geldi çünkü Galatasaray'da. Açıkçası ülke futbolunda da bazı kararları sorgulatıyor. Bence B planı ortaya konmuş ki Galatasaray yönetimi böyle bir kararı aldı. Bu da Fatih Terim tarafında bir huzursuzluk yaratmış olsa gerek. İşin arka planında farklı farklı senaryolar, farklı farklı egolar söz konusu. Ama görünen tabloda Galatasaray üç yıllık bir proje ortaya koymuşken, bu projeyi Fatih Terim'e emanet etmişken, Fatih Terim gibi bir efsaneye bile tahammülün olmadığı başarısızlıkta bir e, futbol iklimi söz konusu Türkiye'de.
Ee, bence şu anda teknik direktör değişikliği Galatasaray'ın sezon başında koydukları hedefler doğrultusunda, en azından ortaya koydukları söylemler doğrultusunda çok doğru bir karar değil diye düşünüyorum. Yani Manchester United da bu hedefle yola çıktığında Alex Ferguson'ın çok kötü geçirdiği sezonlar vardı. Galatasaray'da da Fatih Terim'le bu söylemle yola çıkıldı. Belli bir süre de gerekiyordu ama işte bu tip durumlarda birçok takımın ülkemizde ne yazık ki yaptığı en büyük hata kamuoyu baskısına da yenik düşmek. E, tabii işin perde arkasında tam olarak neler oldu yüzde yüz bilme şansımız yok ama yine de işin manifestosuna baktığımız zaman, yapılması gerekene baktığımız zaman, sabır istendiği zaman aslında o projeyle yola çıkıldığı kişiyle devam etmek e, sanki birazcık daha doğru bir karar e, olacaktı diye düşünüyorum.
Fatih Terim'le Galatasaray'ın yolları ayrıldı. E, açıkçası ben bu sürecin zamanlamasını ve metodunu doğru bulmuyorum. Elbet ortada bir başarısızlık var ama e, bu mevsimde bu şekilde, bu tarzda Fatih Terim'le yollarının ayrılmasını doğru bulmuyorum.
Galatasaray'la Fatih Terim'in yolları ayrıldı. Gecikmiş bir karar olduğunu düşünüyorum. Aslında zaten fiilen daha önce de hayata geçmiş, kapalı kapılar ardında konuşulan, hatta hocanın yardımcılarına kadar müdahaleyle ayyuka çıkan bir anlaşmazlık durumu vardı. Fatih Terim kozuyla yönetime gelen Burak Elmas, Fatih Hoca ile ilişkisini, iletişimini yönetim olarak yöneticileriyle doğru şekilde idare edemedi ve bu noktaya kadar gelindi. Fatih Terim de tüm başarılarda en ön planda her zaman söylediğimiz, anlattığımız, kendisini de öyle konumlandıran bir kişi olarak yirmi iki puanlık bu fark ve giderek açılan, tatmin etmeyen bir oyun, oyun kadrosu planlamasındaki sorunlar, harcanan paralar, bir proje var deniyor, ne olduğu tam belli değil. Tabii ki Fatih Hoca'nın da bu anlamda başarıda olduğu gibi başarısızlıkla da en büyük sorumluluğun onun kendisinin olduğunu düşünüyorum. O yüzden alınması gereken bir karardı. Bundan sonrası için de kulübün içinde bir futbol aklı, bir ombudsman, bir sportif direktör tarzı, bir futbol direktörü tarzı pozisyonu olabileceğini düşünüyordum. Ama bu ayrılığın ardından çok da kısa sürmüş, on beş dakika içinde bir herhalde sadece tebliğ edilmiş. Böyle bir durumda ortadan kalkmış oldu. Doğru bir karar, hayırlı olsun.